Ama bak duydun mu?
Patır kütür ediyor.
Nasıl patlatıyor?
Ne haber dayı?
İyi dayı sen.
İyi, başlıyor muyuz bugün?
Başlayacağız dayı.
Evet.
2021 model. 600 beygir. 600 beygirlik bir RS6.
Oo. Bu arada kombini çok güzel olmuş dayı.
Eyvallah dayı, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar soracak. <laughs> Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ömer saatini göster.
<laughs> Dayı dur dur.
Saatin güzelmiş.
Dayı bak arkadaşlar soracak, hemen gösteriyoruz. Dayı biz
Bakalım çantanın içinde ne var?
galericiyiz.
Oo.
<laughs>
Bu hangi arabanın? Şu BMW'nin değil mi?
Dayı bir BMW Z4.
Z4.
Aynen. Bir bu kadar da evde var. <laughs> Başka. <laughs> Onlar uyuyor. Bugünlük bu kadar.
Neyse bir dahakine Z4'ün çekimini yaparız.
Aynen. Bir dahakine Z4 bugün.
Şimdi kalsın burada. Başlayalım.
Anahtarımız böyle. Farlar çalışmıyor. Bozuk.
<laughs> Hadi başlayalım.
<laughs> Hadi gidelim.
Egzoz ver dayı.
Dur çalıştırıyorum.
Bir sesini duyalım.
Sen geç arkaya. Gel dayı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gel gözlüğümü takayım. Audi RS6. RS6'yı kullanınca biraz düşüncelerin değişiyor. Çünkü RS6 gerçekten çok güçlü bir araba.
Bir arabanın motorunu görebilir miyiz?
Zaten bu araba Lamborghini Urus ve ne SQ8'de var. Aynı makine.
Evet.
Yani 4000 hacimli V8 600 beygir deli giden değişik bir makine.
Evet.
Bence en iyi giden kasa bu yani. Bu kasa çok iyi gidiyor.
Of, farklı bir şey ya. Daha demin bastığında bizi uçurdu ya dayı.
Çünkü 285 30 22 jant.
Evet.
Sonunda Ekrem Bey geldi.
Ekrem Bey hoş geldiniz. Bir araba yanmış lan. <laughs> Kim konuşacak oğlum? Sen konuş.
Biraz da Ekrem anlatsın RS6'yı.
Ekrem hoş geldin dayım.
Hoş bulduk dayı. Şöyle elimi uzatayım.
Nasılsın, iyi misin?
İyi dayı, sen nasılsın?
Eyvallah.
Dayıcım burada koskocaman 22 jantlı bir arka aks bulunan 600 beygirlik bir canavar yatıyor.
Evet.
Çok fazla kullanmadım ben. Açıkçası ben benim şu günlük kullandığım arabamı kullanıyorum.
Şöyle göstereyim size. Bu da güzelmiş.
Bunu babamdan alırsam öyle kullanabiliyorum. Çok fazla Türkiye içinde kullanmadığım için şehir içinde.
Evet.
Geceleri çıkıyorum gazlamaya belki. Böyle çok nadir. Bodrum'a gittim bir kere sadece. Arkası da bayağı bir geniş.
Şöyle bir içeriği tanıtır mısın?
Burada dayılarımla beraber gazlıyoruz. Halit dayım öne oturur. İşte Abuzer dayım yan koltukta sağa. Öyle Ömer abim de galerici çantası. <laughs> İçinde paraları bulunuyor. Para yok içinde.
<laughs>
Bakın adam galerici gibi. Anahtarlara bakın. BMW. Bizim de bu öbür arabanın dayılar. Mavi ateş.
Raptor'dan.
Ateş olan. İşte böyle anahtarlar var galerici gibi. Bence direkt önü falan boş ver. Biz bir ses alalım. Ömer abi cold start. Araba gerçi ısındı da cold start yapamayacağız.
Ama yaklaşık bir 3 dakikadır hiç çalıştırmadık.
Bakalım. Senfoni gibi ya.
Basıyorum.
Sizce nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Basıyorum.
Az bir gaz verebilir misin? Arabada kesici olduğu için kesiyor gazı. 3000.
3000. Evet.
Gazlayalım.
Çok iyi değil mi?
Böyle sesi ta buraya geliyor. Ne bileyim, bence bu daha iyi ya.
Senin araba en güzeli.
Evet, benim herkesin kendi arabası güzeldir. Baba video çekelim böyle.
Bir daha şöyle bas dayı.
Ne bu ne be?
Çok iyi ya.
İzlemek daha zevkli var ya. Ama bak duydun mu?
Patır kütür ediyor.
Nasıl patlatıyor? Bu araba işin sonu ya. Uf, çok aşırı bir ses çıkmıyor ama tatlı bir patırtısı var. Böyle ufak patırtı.
Aa, çok iyi geliyor ya.
Arka aksimizi göster.
Arka aksı göster dayı.
Buyurun Abuzer Bey. Buyurun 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 buyurun.
Teşekkürler.
Of, insanı heyecanlandırıyor. Görüş kamerası gerçekten Audi'lerin kameraları bence iyi değil. Mercedes'in çok mükemmel. Şu C kasanın özellikle yeni kasa C'lerin. Ses sistemi, onun haricinde araç bildiğimiz Audi'lerle aynı.
Bang Option.
Sadece kadranı farklı. Burada bir RS logomuz var. Ver bana. Hemen gösterelim. Öne gel. Burada RS logolarımız var.
Koltuk soğutma var.
Ondan sonra buralar karbon değil.
En güzel şey.
Karbon gibi. Ama değişik bir madde.
Güzel, güzel bir şey.
Karbona benziyor. Güzel. Böyle. Bu eski Range Rover'larda otobiyografi vardı. Aracımız çift renk. İşte aynaları olsun, ön ızgaraları olsun falan filan. Öyle güzel bir model. Şimdi biraz artık bu arabayla gazlamamız gerekiyor. Aynı zamanda head-up'ımız var. Şimdi buradan size modlarımızı gösterelim. Auto, Auto diye geçiyor. Dynamic, Comfort. Comfort'ta tüm valve'i kapatıyor. Aynı zamanda araba V8 V4'e düşüyor. Gazlamazsan eğer normal kullanımda. Ve bunda şey var.
Efficiently. Ekonomik moda geçiyor.
Bildiğin elektrikli araba gibi oluyor. Sıfır ses, sıfır egzoz. Ama bizim tabii ki RS1'deyiz. RS1'de süspansiyonlar yumuşak.
Ne yaptın sen? Burada gösteriyor. Süspansiyon konforlu.
Süspansiyon konforlu.
Direksiyon konforlu. Motor sesi mevcut.
Motor sesi mevcut. Valve açık.
Diferansiyel konforlu.
Konforlu. Ama RS2'de oluyor bu araba bir masa. Tam bir otoban modu. Bunda her şey aç. Bunda var ya yani aşağı acayip sert araba. O yüzden biz şehir içinde RS1.
Tek ES. C'den sonra buna bindim ya. Bu ne lan? Lan. Da kemer takmayınca arkada da ötüyor.
Arkadaki oluyor.
Güzele bak. <laughs> Ben buradan bir alayım. Çok basma, normal git de çekeyim. Normal git dedim, normal. Anam. Gittiğimiz yerde burası orman.
Yalnız frenleri çok iyi.
Seramik. Anam.
Arada pıta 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 yapıyor.
Vallahi.
Şimdi bir de şurada şey yapabiliriz.
Bence.
Dayıcım hazır mısınız ha?
RS modu da buradan alabiliyorsun. Sadece buradan almanıza gerek yok. Buraya bastım. 3.9 çıktı ama ben basamadım.
<laughs> İnsanı değişik.
Dayı bu nasıl gidiyor ya öyle?
<laughs> Biraz da Ekrem gazlasın.
Ne var buraya çikolata bulaşmış ya.
Saçımız, başımız,
Bütün çikolata.
frenler yanıyor. Seramik. Kemerimizi takalım da her zaman.
Oğlum şeyden sonra çok sert geliyor araba. C kasadan sonra.
Abi ya bu çok çok güçlü bir şey ya. <laughs> Bu çok dehşet bir şey ya. Benim başım ağrıdı. Koltuklarımız da spor. Ve Türkiye'de benim bildiğim bu tabağı rengi içi olan bir veya iki tane var. Hep siyah geliyor.
Yani siyah bir de çok kötü renkler geliyor ya.
Aynen. Gazlayacağız. Bilerek yüzümüzü çekiyorum ki görün. Yok abi ya. Bu araba gerçekten bence size söyleyeyim mi, normal gitmiyor. Ciddi söylüyorum.
Elim ayağım titredi.
<laughs> Bu araba normal değil. <laughs> Yere uçağı yani. Yere oturması çok inanılmaz bir yere oturması var yani. Ben buna diyecek bir laf yok ya.
Ama Z4'te gidiyor şimdi.
Tüm fanlarını açtı ve şu anda araç yanıyor.
Of nasıl üflüyor.
Stop ettik yine susmuyor ya. Fanları sönmüştü.
Yani
Çalıştı bir 5-6 dakika falan. Ama her zaman
öyle sanki boğa gibi.
<laughs> biz bir inceleme videosu çekmedik. Tamamen keyfe keder, eğlenmek için video çektik. Audi RS6 bir aracımız var. Bunu yeni aldık. Sizinle paylaşmak istedik. Bu aracın 0-3'ü 3.6 saniyeymiş. Biz burada 3.9 falan gördük. Gazladık yani. Öyle eğlenmek için. Bu araba aile arabası. Aynı zamanda bir Ferrari kadar hızlı bir araba. Çünkü 458 ile caddede bir kere kafa kafaya kapışmıştık. 458 pati çekiyor, bu onu yiyor. Çünkü 4 çeker. 300 km hızla gidebileceğin
305'te limitör var.
inanılmaz bir araba yani. Ve yere basması, oturması, agresifliği falan.
Ama 305'e kadar hiç bana mısın bir
Bu araba aynı zamanda yüksek hızlarda konforlu bir araba. Böyle zıp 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 zıplamıyor yani.
bayağı konforlu. 300'de kahve iç.
Ama yine <laughs> çok yüksek hızlar yani.
Abarttım da 270 falan içersin.
Tam bir 4 kişilik, 5 kişilik bir aile arabası. Allah isteyen herkese gönlüne versin.
Ve
Kazasız belasız.
Amin.
<laughs>
araçta arka aks olduğu için acayip bir yol tutuyor. Böyle bir ve manevralar şehir içinde çok kolaylaştırıyor arka aks.
Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Benim Instagram adresim Ömer Fevzi Tas. 2 S ile. Ekrem ikisi de.
Ben paylaşmıyorum.
<laughs> Ekrem Tas.
Ben Instagram'ım kapalı. Beni takip etmeyin, istemiyorum ben.
İstediğiniz herhangi araçlar varsa yorumlarınızı bizimle paylaşın. Teşekkür ederiz.
Ve dayılar geri döndü.
Evet, geri döndü gibi. <laughs> Geri döndü.
Diyor muyuz?
Döndü mü Abuzer?
İnşallah.
Döndü.
Biraz canlı söyle dayı.
Dayı sen hiç niyetin yoksa geri dönmeyelim, ne yapalım?
<laughs>
Döndü inşallah bir dahakine Z4'ü çekeceğiz.
İnşallah bakalım. Yorumlara yazın. Teşekkür ederiz.
Bundan sonra da bomba bir video gelecek. Yapacağız.